Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte. Bugün Irmak'la beraber, yani kanalımızın ekibi Irmak bilirsiniz. Yani yani bir kere kameraman olmuştu, bir kere de kendi şey yapmıştı işte. Yani
Video çek.
arkadaşlar şu an e, benim görüntüm neden yok? Çünkü babamın telefonundayım. Bir dakika, dükkanda neler varmış merak ettim. Güzel şeyler varmış aslında. Vallahi kostümler bayağı iyi ya. Sen hiç Brawl Stars'a para yatırdın mı?
Hayır.
Şu Barış Alper Yılda, yani neden ismini böyle yapmış bilmiyorum. Irmak o. Yani şu anda yanımda hatta.
Barış Alper.
Ben hemen bir...
Oh, did I smell tuna?
Ne yapıyorsun? O ne?
Ya şey aldım ya.
Ne aldın? Kredi mi?
Evet. Bir dakika. Oğlum ya. Neyse hazır olayım.
Bu arada o da geçen gün başlamış. dokuz yüz yirmi sekiz falan kupası var işte. Toplam kupası bu. Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
Numara yapıyorum.
Tamam.
Gerçek
Ay ben Edgar'ı seçecektim.
Edgar'a
Kit'i niye seçtim oğlum ben?
Thrilled to be here.
Edgar'ı seçtim ama daha iyi.
Edgar daha iyi. Edgar adamdır. Edgar'ı El Primo ile kapıştırıyorlar. Edgar sekiz beş mi ne yeniyor.
<laughs> Ay.
Oğlum.
Efendim. Tamam.
Ha, çabuk çabuk çabuk. Ha tamam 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 tamam. İyi. Çok iyi oldu şu an. Oğlum süperim doldu benim de ha.
Where will I put my friend?
Ha tamam. Hı. Ya aha aa çabuk o enerjileri. Lan o enerjileri al. Tamam çabuk çabuk. Ya ah be.
O benim. Oh.
on beşinci ol. Şansa bak lan.
Meow. Sorry, got caught up.
Şu anda ben kendime bir kulüp açtım.
Another round.
Hazır versene.
Tamam bir dakika, ben Edgar'ı seçeceğim.
Benim bu elden sonra eve gitmem lazım.
Wow, hardcore.
Niye?
YOLO!
Annem çağırıyor.
Woo!
Oğlum ya. Oğlum azıcık daha oynasak.
Tamam bir el daha oynarız.
Bir el mi?
Tam oynarız ya bakarım.
Üç el daha oynayalım.
Neyse. Hadi bismillah. Oğlum ben neden şey seçmedim?
E, Edgar'ı seçeceğim dedim ya.
Kostüm. İşte.
Edgar'ı seçmiş.
İşte.
Ed
Ama kostümünü niye seçmedim acaba?
ya boş ver ya, seçmişiz ama zaten.
Heh. Neyse. Gerçi o da doğru. Hadi bismillah, ben arkadan alayım buna. Yok arkadan da alamıyorum. Ya nerede bu? Oğlum yok. Ha buradaymış ya. Oğlum. Abo şurada bir tane Edgar var. Hadi bismillah. Aa, hayır ah be. Kaç, kaç, sakın oraya gitme.
Edgar git git.
Oğlum neden ona bulaşıyor? Ya.
Kaç. Ya tamam ne ya bu ne ya? Allah'tan kupa almadı bizde.
Şey.
Kupa eksik mi tamam.
Bir dakika. Şu yapalım mı? Dostluk savaşı yapak mı?
Apa.
Tamam. Dostluk savaşı. Bir dakika, bir takımdan ayrılmamız lazım. Dostluk savaşı. Ödül avı yapıyorum, tamam mı?
Hı hı.
Sünger Bob haritası. Şimdi seni davet edeceğim. Oğlum yok. Oraya değil. Lan sen şuraya şuraya. Oğlum sen neden şuraya geçmedin? Bir dakika. Heh, taraf değiştir diyelim. Bırak o. Heh tamam. Hadi. İkimiz de tek kişiyiz. Şu an. Ama bunlar kupa kazanamıyoruz, tamam mı? Buna eğlencesini yapıyoruz. Aa, Sünger Bob'un evi. Arkadaşlar ben bu arada Sünger Bob güncellemesi gelecek diye Sünger Bob'un e, ikinci sezonunun bayağı bölümünü izledim. Ah! Oğlum! Hayır!
Aa! <laughs> Ama benim karakterimi değiştirmem lazımdı.
I low-key want to win this game.
Karakter de çok iyi.
Ah! Bismillah!
Aa, bence bu arada. Tamam, biraz.
Oğlum sen nerede doğuyorsun? Gerçi dostluk savaşlarında böyle bir şey var mıydı ya?
Aa!
Dan da da dan da da dan da da dan da da dan. Aa, hiper şarjım dolmuş.
Allah aşkına hiper şarjını benimle kullanma lütfen. Böyle boş yere kullan. <laughs> Ama ya ne ya bu?
Vallahi bize geleni böyle.
Tamam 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 geliyorum.
Oğlum yine kim çalıyor telefonu?
<laughs> Ben bu elden sonra direkt ben gitmem lazım.
Oğlum şurada R T'nin kamerası var. Hadi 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 hadi. Hadi hadi bu kez öldür hadi hadi hadi.
Nasıl öldürdüm ama?
yedi, yedi yıldızın oldu şu an.
Git.
Değil mi?
Git git git. Vallahi git. Ama git çocuk ya.
Ama git çocuk ya.
Edgar bende olsa ben de çok iyi oynarım.
Vallahi keşke.
Edgar yoksa.
Zaten bugün sana Edgar gelecek yani. Edgar mı Griff mi diye var ya. Zaten, aa, hiper şarjım doldu. Oğlum senin de hiper şarjın dolmuş. O sen aha. Oğlum senin de hiper şarjın dolmuştu aslında.
Aa, telefon çalıyor.
Oğlum bir dakika, senin de aslında hiper şarjın doldu ha. Aha hayır. Oğlum on sekiz. Bir dakika. Zaten maç böyle biterse ben yeneceğim zaten. Aa, aa. Aga be. Aa, zaten yendim ki.
Hayır bak. Anam beni öldürüyor.
Gitmeyeceğim. Gideceğim mi? Tamam o zaman. Ama e, Brawl Stars oynamaya devam et ha. Aga be. Neyse arkadaşlar. Umarım güzel bir video olmuştur. Şimdi biz bir burada ne yapsak? Oğlum biz ben daha videoyu bırakmayacağım ki. Ben neden böyle bir şey dedim? Deneyim böyle bir şey yok. Lan şimdi.
Yok meydana duruyor da. Dedim ki ona göre.
Biz şu anda köydeyiz bu arada. Oğlum ben neden çift hesaplaşma seçtim? Oo bu arada iyi geldi ha. Keşke tek hesaplaşma seçseydim. Oğlum hadi artık ya. Gel gel sen. Leon sen gel buradan. Lan oğlum vurma vurma sakın vurma. Ha tamam. Aa, şurada biri var. Ona gidelim. Ha. Bak bunlar sakın var. Aa. Vurma abi vurma vurma. Tamam. Oğlum sekiz enerjimiz var. Oğlum nasıl yaptık lan? Aha. Oğlum bu deli mi? Bana mı öyle geldi? Oğlum hadi. Yes. Oğlum hayır. Aa, oğlum vurma sakın vurma vurma oğlum. Ha tamam. İyi en azından. Abi Ender gel ya. Oğlum bu hala oynuyor ama. Bu nasıl bir şey?
Bu arada arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Herkes katılabilir. Yani ben şu anda e, kim gelirse yemin ederim ona şey yapacağım. Şu anda evet arkadaşlar ne yapacaktım? He, başkan yardımcısı yapacağım. Kıdemli üye de yapabilirim mesela. Ama başkan yardımcısı yapacağım. Bazılarına da kıdemli üye. Dükkana yine bir bakacağım. Oğlum ben bu kostümü çok istiyordum.
Slow and steady wins the race.
Oğlum keşke üç yüz elli elmasım olsaydı da şu Spike'ı alırdım. Oğlum ben bunu bir dakika buradan oğlum ne yazsak ki? Böyle herhangi bir şey yazsak. Tamam. Hadi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Mutlu kalın.